Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizle beraber Şakacı Korsan oynuyoruz.
Evet, Şakacı Korsan oynuyoruz bugün.
Bunları bu deliklere sokuyoruz. Kim de fırlarsa o yeniliyor.
Yeniliyor.
Ve iki turla oynar mıyız?
Oynarız. İki tur oynarız.
Üç.
İki olan kazansın.
O zaman şöyle.
Hı.
Eğer bizim ikiye kadar işimizi de fırlamazsa o kazanıyor.
Hı. Hayır, o değil canım. Hayır hayır. Fırlat. İki, yani iki kez kazanan yenmiş olsun, tamam mı? Hadi başlayalım.
Ama bir şey diyeceğim.
Hı.
Ne diyeyim? Şimdi bunu ilk önce tanıtalım.
Tamam, anlatmaya gerek yok. Arkadaşlar oynayınca görür zaten, hadi.
Şimdi ilk önce sen mi takıyorsun? Ben, dur. Ee, taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt.
Taş, kağıt, makas.
İlk önce ben takıyorum.
Evet.
Ben Ecrin'i tutuyorum.
<laughs> Tutmak yok anne.
Benim kızım kazansın.
Bismillah. İlk de ben de sorularmış. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Ben bir şey diyeyim. <laughs> Tövbe estağfurullah dedim söyledim ama. Ay. Defter alayım mı?
Almana gerek yok bebeğim. Onu çıkart.
Hadi kim başlıyor? Kim başlıyor? Hı?
Taş, kağıt, makas yine. Ben de düştüm. Bana bakmasın, ben korkuyorum.
Taş, kağıt, hı.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Yendin. Sen başlıyorsun bu sefer.
Ne vardı?
Başla hadi hadi.
Arkadaşlar kimler beni tutuyor diye söyleyeyim. Ya babam kazandı ya.
Tamam, bir bir olduk. Bir bir olduk.
Yine mi?
<laughs> Evet, yine oynayacağız şimdi.
Ya.
<laughs>
Korsan. Zıplama dedik kardeşim.
Şimdi bunu yenen...
Korktum be.
<laughs> Hadi.
Ecrin ben de korktu.
Kim baş? Ben başlayayım. Ben başlıyorum hadi.
Dur bir şey diyeceğim. Ee, bunu kazanana iki beş lira vereceğiz.
İki tane beş lira mı vereceğiz?
Hayır, dokuz yüz lira vereceğiz.
dokuz yüz lira mı?
Bence onu bin lira yapın da düz hesap olsun.
Bitti paralar.
<laughs>
İyi de sen benim hep paralarımı alıyorsun. Hep beni yeniyorsun ama olmaz ki, bu haksızlık.
Bana ne?
İyi tamam, hadi başlıyorum.
Ya ben, ben kazanayım. Şaka şaka. Arkadaşlara bir şey diyemeyeyim mi?
Hadi hadi, onlar duymuyorlar hadi.
Getir.
Allah. Sen niye ben de zıplıyor?
Hı, iki bir oldu. iki bir oldu.
Seni valla.
Getir.
Camdan oda fırlatırım. Ölersin valla.
Hadi b- başla.
<laughs> Demezse.
Ecrin. Ecrin aşağıdan geçen de diyor ne oluyor böyle?
Başladım.
Ve kardan
Kafası.
yağıyor.
Hadi.
Kızım valla ben de zıplarsan seni öldürürüm adam.
<laughs>
Adam mısın kız mısın valla? Heh, adam ol bakayım.
Ha.
Adam ol.
Ay Ecrin heyecanlı. Şu an çok heyecanlıyım.
Anne ben, ben, ben şu an çok korkuyorum.
Ay. Ay Ecrin çok korktu.
Seni.
Tamam tamam. Tamam.
Ağzını burnunu kırarım kızım senin.
<laughs> Hadi tamam tamam hadi.
Evimi korkutma. Sinirimi ver kardeşim vallahi sıkıldım baba bunu.
Şeyleri çıkartın şu yandaki kılıçları.
Ha ben de diyorum niye olmuyor?
Arkadaşlar bir şey diyeceğim size.
Duymuyoruz tatlım.
Yorum yapın. <laughs>
Hadi.
Hadi. Baba ne dedi?
Bilmiyorum. Hadi başlıyorum.
Hadi bakalım. Ya ben de çok sıkladı arkadaşlar. Sen bir bunu bir an önce oyun bitsin bunu boğazım geliyor.
<laughs>
Bak korsan senin kobanda kanlar atar valla. Beyninden kanlar akmasını istiyorsan
Dur. Tamam.
hadi onu da zıplasın inşallah Allah.
Korktum.
<laughs> Ay ben ay vallahi ben de huzursuz oldum şu an.
Kork.
Heh, hadi.
Sakın beni tutun değil mi? Allah'ını sever.
Ay, Ecrin.
Dur korktum. Bir saniye.
İki tane taktınız ya.
<laughs>
<laughs> Tebrik ediyorum.
Sen kazandın. Sen kazandın.
Sen değil, sen kazandın.
Sen kazandın. Baban nerede kazanıyor?
Sen kazandın.
Son, sonunda dur. Kimde zıplarsa mı yeniliyor?
Baban da zıpladı.
İyi kızım, ben de zıpladı ya bir tane.
Baban dedi ki orası olmaz, burası olmaz diye diye.
Zıplattım.
En sonunda
Korsan, korsan da mı beraber bay bay diyecek?
Hı. Tamam.
Şimdi yeni mi oynayacağım?
Hadi bu bunu alan kazansın mı?
Ha?
Bunu, bu oyunu yenen kazansın mı?
Evet.
Tamam hadi. Bu son oyunumuz.
Ya ben şimdi oynayamayalım. Valla ben artık korkuyorum ben.
Tamam hadi.
Ben de çok zıplıyor ya.
Başlıyorum.
Neyse ben oynayamıyorum.
Başladım.
<laughs> Gideceğim vallahi şimdi. Arkadaşlar senin arkadaşlar sizin için korkuyorum. Ben takmamıştım.
Hı, takmamışım.
Taktım.
Taktım.
Ya inşallah onda zıplar Allah'ım. İki bin lira mı kapayım? Sen ikini taksan olur mu?
<laughs> Taktım taktım ben hadi.
Bizi bunun benden çok boğan oldu be.
Korktum bundan. Şuna takayım.
Ya. Senin yüzünden ben de zıplarsa.
<laughs> Benim yüzümden niye?
Çünkü sen oradan sıkartıp sıkartıp plan yaparsan da bir de onun için iki tane taktığını anlar.
Ee?
Baba. Onun için de zıplar baba.
Nasıl yani?
Eğer şimdi iki tane takıyorsun diye anlıyor bu.
Hı, hı.
O zaman da zıplıyor.
aha yine.
Yeah. <laughs>
Aklımı aldı bu ya.
Tebrik ediyorum Ecoş'u.
Yine gitti Ecoş.
Bakın ben bu kadar.
Yine yenildik.
Ben
Ecoş ben seninle bir daha oyun oynamayacağım. Bütün oyunları yeniyorsun ya. Of.
mi?
Hadi kapatalım videoyu.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Görüşürüz.